Gel. Gel böyle çek de görsün millet.
Görsün ha.
Görsün millet ha.
Taze sürmene hamsisi.
Aha sürme namus. Balık, istavrit.
Engin arkadaşımız temizlemesini yapıyor. Ateşi de ben yaktım. Evet, maşallah maşallah maşallah.
Çok güzel, çok güzel. Görüntü harika. Görüntüyü de göster. Millet görsün bir.
Evet. Refik, abi, Refik abi de fındık diplerini temizliyor.
Gözleri bayram etsin millet.
Ağanın onun malikanesi. Engin bugün hava güzel şansına.
Hasan çok çok güzel bir hava var.
Mis gibi.
Çok güzel bir yani burası var ya, turistlerin yaşayacağı, görebileceği bir yerdir. O kadar tabiat güzel bir yeri var ki böyle tabiatı güzel, cennet gibi bir yer.
Ateşte çatır çatır ötmeye başladı.
Aa, Han, Hasan var ya.
Ha burada eski ev mi vardı Refik abi? Ha burada eski ev vardı sanki.